Sezon iki Minecraft Modlu Survival'ın altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugünkü yapacaklarımız önceki bölümde de söylemiştim. Bugün e, mutfak yapacağız arkadaşlar. Ben video öncesinde beyaz çimento, e, mavi terakota e, ve gri çimentoyu toplayacağımı söylemiştim zaten size. Neden mavi terakota topladım? Çünkü burada Blue Kitchen Counter Drawer falan diyor ya, bunları ben maviden yapmayı düşünüyorum. Hani sade çok e, böyle ha- güzel durmuyor, çekici durmuyor. E, kırmızı falan da pek hoşuma gitmedi. Ben de maviye karar verdim ve mavi yaptım. Bayağı bir uğraştım. Mesela terakotanın yapımını size göstereyim. Terakotanın yapımı mesela. Kili ısıtarak başlıyorsunuz. E, bayağı bir kil falan aradım böyle. Bayağı bir yoruldum. Evet, şimdi ama karşınızdayım. Şimdi yapacaklarımız e, beyaz çimentoları falan döşeyeceğiz arkadaşlar. Bunları e, suyla ıslatıp normal betona çevirip kıracağız arkadaşlar. Like atıp a- abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız ben bu beyaz çimentoları buraya yerleştirmeye başlayacağım ve ardından kıracağım. Hızlı çekimi alacağım buraları. E, hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar burada videoyu böleceğim çünkü e, aşağıda bıraktığım bazı linkler, açıklamada bıraktığım linkler Amazon satış ortaklığı linkidir. Eğer ki oradan bir şeyler satın alırsanız bana hiçbir ek ücret ödemeden komisyon kazandırıp destek olabilirsiniz. Ve arkadaşlar e, Twitch üzerinden yayın yapanlar için kendi hazırladığım mini ve full pack e, yayın tasarımlarım var. Canva Pro üzerinden e, düzenledim arkadaşlar. İsteyenler açıklamadaki linkten e, bakabilir. Hazırsanız videomuza devam edelim.
Everything changes.
Life.
Ee, şimdi yaptım abi. Toplamda iki stack artı sekiz tane beyaz beton ve otuz iki tane de gri betonumuz var. otuz iki tane de kuvars bloğumuz var. Şimdi mutfak eşyalarını e, şuraya yerleştiririz arkadaşlar. Geldim. Şimdi ilk önce neyden başlasak? Bir tane crafting table koyalım şuraya şöyle geçici. Ee, şunu bir silelim. Şöyle hemen mutfak bölümüne geldim. İlk önce bence şu şeyden e, başlayalım. Musluklardan başlayalım. Ee, nerede blue musluk? O light blue. Blue nerede? Blue, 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 blue. Hah, blue'yu buldum. Şimdi crafting table'a bir girelim. Ha, ama yalnız o base'ini istiyor, değil mi? Base'ini istiyor bu. Base'inde böyle yapılıyor. Ha, gerçi base'ini yapabiliyorum. Tamam abi, yapalım. Şöyle, tamam. Bunu yaptım. Şimdi burası kaç blok? Şunu bir yerleştirelim. İki tane olsa yeterli. Şu şeyden, e, tezgahtan. Şöyle. Kaç taneydi? Dört taneydi. Aynen. Beyaz beton döşeyelim şuralara şöyle. Hop. Şöyle iki tanecik daha lazım. Tamamdır. Heh, bak aynen böyle güzel oldu şu an. Başka ne yapabiliriz? Mesela dolap yapabiliriz. Ee, hah, blue. Sandıktan yapılıyormuş. İki tane şöyle dolap yapsak yeterlidir bence. İki tane şöyle mavi terakota. Beyaz beton döşeyelim. Şöyle iki tane de kabinetimiz oldu. Bu kabinetleri nereye koyalım? Ee, yani normalde şuraya koyulur da ben öyle koymayacağım. Şöyle koyacağım ben. Bak böyle daha mantıklı oldu bence. Fridge lazım. Buzdolabı lazım. Fridge nasıl yapılıyor? Oo, bu demir bloğundan yapılıyor. Bize bol bol demir lazım. Yeter mi ki acaba, bir bakalım. Şöyle birazcık demir bloğu yapsak yeter herhalde ama sandık da lazım. Yani sandık yapalım. Ne lazım? Fırın lazımdı herhalde. Ee, kırık taş lazım. Evet, e, evden kırk sekiz tane kırık taşı alıp getirdim. Şimdi ne yapacaktık? E, fırın yapacaktık. Bir tane şöyle fırın yapalım buzdolabı için. Buzdolabını şu anda craft edebiliyoruz galiba. Aynen. üç tane demir böyle arttı. Bunları o- demire çevirelim. otuz beş tane demirimiz oldu. Bu fridge'i nereye koysak? Bence fridge burada olabilir. Buzdolabı burada olabilir. Bu hatta açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya e, eşyalarımızı koyabiliyoruz. Şimdi yapmadığımız ne kaldı bizim şu an? Microwave falan var. Ha, microwave. Ama ince cam lazım. Tamam abi. Toaster. Toaster yapamam herhalde ya. Yün falan lazım. Washing machine. Ha, onu yalnız bizim şeye koymamız lazım. Tuvalete washing machine. Bu kıyafet yıkama şey herhalde. Aynen. Blender var. Cookie jar. Hepsi ince cam falan istiyor. Şimdi evden şey getirdim ben yine. Ee, on altı tane şey getirdim. İnce cam ve dört tane de düğme getirdim. Bunlarla microwave yapacağım şöyle bir tane. Ee, mikrodalgamız hazır. Mikrodalgayı şöyle koyalım. Ee, oven nasıl yapılıyordu? Oven. Şöyle bir bakalım. Oo, bu da full demir bloğu istiyor. O zaman arkadaşlar yani oven'ı yapamam şu anlık. Herhalde çünkü bayağı bir demir bloğu istiyor. Onu sonra yaparım. Şimdi bize bir masa lazım. Şu anlık burası yeterli. Diğerlerini yapmak için bol bol demir lazım. Ben onları sonra tamamlayacağım zaten. Mesela şu red bar stool'dan falan yapalım.
Blue bar. Ha, bu yün istiyor ama. Hmm, bunu yapamam herhalde o zaman. Yün istiyor. Bize o zaman normal sandalye yapalım abi. Bunları da şöyle koyacağım. Şöyle şöyle. Buraya da mesela küçük bir tane masamız oldu. Ha, mutfağımız böyle olacak. Buraya da işte oven koyarım ben. Ee, buraya hatta oven'ı koyarım. Buraya da davlumbazı sonra yaparız. Böyle yani gördüğünüz gibi mutfağımız da hazır. Hani çok da detaylı yapmayacağım zaten. Çünkü bazıları gerçekten çok fazla malzeme istiyor ve gerek yok yani zaten. Hani biz burada bir R P falan yapmıyoruz. Biz sadece evimize dekorasyon ediyoruz. O yüzden çok da detaylı bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi küçük bir mutfağımız oldu burada şu an. Şöyle yapmaya karar verdim ben. Ee, burada demir sandıkları falan ben unuttum açık söyleyeyim gerçekten. Bence biz bir kule yapalım. Oradan elmas falan çıkıyor ya. O elmasları falan alırız abi. Altın, elmas sandık falan yaparız. O yüzden bence biz bir kule yapalım. Sonunda şurada bir tane kule buldum. Bayağı bir gezdim yani. Bizim yakında kulelerin tamamı bitmiş ya. Biz bütün kuleleri yapmışız ilk iki üç bölümde yani. O yüzden kule falan yoktu. Ben de bayağı bir gezdim. Burada bir tane kule buldum. Şimdi bu kuleye bir girelim bakalım. Bu da dışarıdan karşıladılar bizi abi. Dışarıdan karşıladı adamlar bizi. O buranın yarısı niye aydınlık, yarısı şey bu arada? Karanlık. Üstten de ordu geliyor. Ulan uzun zamandır da kule yapmıyoruz ha, iki üç bölümdür bu arada. Kule yapmayı unuttuk ya. Çünkü evle falan uğraştığımız için bayağı yani. Kule yapmıyorduk hiç. Buradan şimdi benim amacım eee, en üst kata gideceğim. X P falan kasacağım ve oradan çıkan elmasları toplamak olacak. Şu anda yani sandıklardan alacağım bir şey yok benim. Keserim şöyle. İnşallah yani o bizim eee, yaşadığımız bir vaka vardı. İki kat aşağı düşmüştük Shorts'ta. İnşallah tekrar onu yaşamayız. Çok sinir edici ya. Çünkü üstten bir anda on tane falan zombi geliyor, seni aşağı düşürüyor. Sinir edici yani. Vallahi sinir edici. Bunları bir keselim. Paket çıkmamış. Oo adamlar o üstten çullanıyor yani gördüğünüz gibi. Ayıp ama. Teke tek gelin, teke tek gelin. Üstten gelmeyin. Adam akıllı gelin. Ee, pek çıktı mı bakalım. Aa güzel, pek çıkmış. Şunu da bir keselim. Şu geri zekalıyı. Oo üstten yeni gelmeye devam ediyorlar. Tamam. Bizi kanser edecekler. Aa bu ne? Patent Back diye bir şey geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? İskelet de geldi üstten. Beni bir salacağınız mı abi? Paket açmak istiyorum. Beni salın lütfen. Sal beni. Hah. Şunu bir açalım. Bu ne? Ee, ne yazıyor? Palyo abi bir şey. Bu ne abi Allah aşkına? Heh, buranın şeyini çözdüm ben, aydınlık olma olayını. Buraya bir tane meşale koyunca düzeldi arkadaşlar bu arada. Şimdi bir üste çıkalım. Üst kesin kalabalıktır ya. Bir sürü zombi düşüyor ya. Oo iskelet varmış. İskeletler varmış abi. Örümcek varmış hatta burada. Ömürcek. Oo dibime gir hocam. Gel. Sizi ben bir alayım şöyle. Teke tek gelmiyorsunuz ama ben tekim. Alırım sizi. Güzel. Zombi <laughs> aşağı düştü. Sen de öl hocam. Öl. Güzel. Şu aksiyonlu bölümleri seviyorum ya yine de. Hani kanser oluyoruz da seviyorum yine de. Adam aşağıdan yürüye yürüye geldi ya. İki canım var yani. Niye kendini yoruyorsun ki? Git kendin aşağı atla, öl ölmek istiyorsan illa. Bana niye ölüyorsun ki? <laughs> Şu öl lan. Oğlum üç tane zombi beni araya aldı, üç tane örümcek. O ölün lan. Pezevenklere bak.
Hani ya <laughs> yine üç dört kişi bizi kestiler ya. Adamlar bizi patates ediyor yani öyle gelince. Vallahi ayıp ya. Yine Oo, ne oluyor? Ne oluyor hocam? Ne oluyor? What the fuck? Ne oluyor? <laughs> Bu ne oğlum? Tiplere bak. Abi ölün. Ya gelin abi, yüz kişi gelin ya istiyorsanız üstten boss'u da getirin direkt, boss'la atlayın. Allah Allah, benim difficulty'm ne ya normal. Niye böyle geliyor bunlar? <laughs> Gördünüz mü ya? Oradan bak garanti, samimi söylüyorum, on tane zombi düştü oradan garanti.
Sizce oradan kaç tane zombi düştü? A şıkkı on bir, B şıkkı on iki, C şıkkı on üç, D şıkkı on dört. Süreniz beş saniye. Cevap E şıkkı, ben de bilmiyorum.
on dört falan vardır yani, saymadım ama garanti on. Ne yapıyorsunuz abi siz, bir şeyler mi içiyorsunuz orada, parti mi yapıyorsunuz yoksa toplanıp? Sonra benim üstüme çullanıyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler, ayıp. Ayıp bunlar. Öl. Arkadaş yani ben anlamıyorum gerçekten. Bu zombileri anlamıyorum bu bölümde. Neyse paketleri bir açalım. Ya direkt iki iki üç kere öldük yani daha videonun başında. Garip. Çok garip. Bayağı bir çöpümüz var burada. Şu çöpleri bir atalım. Sen git. Ee, sen git, sen git. Sen de git baba, sen git, sen git. Tamam. Çöpleri boşalttık. Şu paketi de açalım. Çöp çöp çöp. Paketlerden çöp çıkıyor maalesef. Bak burada gelince şimdi iki tane oluyor diyecektim. Ben aşağı düştüm. Yani burada iki tane zombi var ama nedense üst katlarda yirmi tane zombi bir anda üstüme atlayabiliyor. otuz yedi tane çürük etim oldu yani. Şu iki tane aynı anda doğdu. Geberin abi. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ananı ben yanlışlıkla sandığı açtım. Son kat olduğunu unuttum. Yine mal gibi öldüm çünkü. <laughs> Ee, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben burada mal gibi ölüyorum. Ya şu ölmeme de bir şey çözüm bulun ya. Ben ölmeyeyim artık yani. Üçüncü kere öldüm ya. Şu an mal gibi öldüm, bir de aşağı düştüm ya. Üst kata bir bakacağım ben. Şeyler var mı, elmaslar? Ha güzel, var var. Kaç tane? on iki, sekiz, on tane. Tamam abi, güzel güzel. Bunlar bize şu anlık yeter. Hani en azından bir iki tane e, elmas sandık yapabilirim. Şu boss'u da keseyim de daha fazla çıkacak. Şuradan kesebilir miyim şöyle hocam seni? Oo, kesemiyormuşum. Kesemiyormuşum. Pardon, kesemiyormuşum. O zaman gel seni buradan keseceğiz yine.
Buraya gelince ama bu kolay oluyor ya. Buraya saklanınca zaten her türlü vuramadığı için kolay oluyor yani. Seni bir şöyle alalım. Ne çıktı? Güzel. on iki, on dört, on. Yani. Bence bir iki tane sandık çıkar diye düşünüyorum. Burada bir tane yosunlu bir tane kule buldum. Buraya gireceğim bakayım. Hadi bakalım. Burada neler yaşayacağız şimdi? Çok merak ediyorum yani. Hangi böyle komik anları yaşayacaksak. yirmi tane zombi mesela üstümüze çullanabilir. Ya da e, otuz tane iskelet bir anda ok sıkabilir. Ömürcekler sizi araya alabilir falan filan. Yani yaşanacak çok şey var bu kulede. Bence. Geber hocam. Bak üstten bir tane düştü bile mesela yani. Durmuyorlar abi. Düşme hastalığı var bunlarda. <laughs> Bak bir tane daha düştü. Destek çağırıyorlar ya sanki. <laughs> Şunu bir açalım. Çöp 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 çöp. Seni açalım. Çöp. Aa güzel güzel. O iyi. Ee, ekmeği yiyelim. Çöpleri bir boşaltacağım. Ekmeği yiyemedim bu arada. Ee, ne atabiliriz? Bir çöp atmaya izin verin arkadaşım. Ana alt kat varmış. Ben bu alt katı görmedim bu arada. Keser mi abi gel. üç tane iskelet var burada. Ya bir salın da yani bir envanter boşaltak değil mi? Hayırsız evlatlar. Bir envanter boşaltalım. Öl. Sal beni. Mor paket çıktı bu arada, güzel. Şu çöpleri boşaltmama izin verin ya. Şu gitsin, bu gitsin. Ee, sen git, sen git. Sen de git, sen, sen. Tamam. Şuraya şu... Oo, üç tane elmas güzel. Çöp çöp. Yani yani işte. Neyse atalım. Şunu da atalım. Ekmeği yiyelim. Müzik diskini de atacağım. Güzel ya. on yedi elmasımız oldu. on dört tane demirimiz iyi. Şimdi bir sonraki kasada çıkacağım. Ee, gelin abi. Burası iskelet katı mı ya? İskelet katlarını hiç sevmem. Vallahi iskelet katlarından nefret ederim ben yani. Geberin. Bunlar birbirlerini kesti o salaklar bu arada. Ya senin ben var ya gelmişini geçmişini. Adam hala üstten atlıyor. Geber. Vallahi boğazım ağrıdı sizin yüzünüzden ya. Oo, Legendary Loot Pack çıkmış. Abi bu ne oğlum, çöp çıktı ya. Gözünü seveyim yani. Bari güzel şeyler çıksın Legendary'den ya. Legendary lan bu. Efsane paket. Nasıl bok gibi bir şey çıkıyor. Geberin abi. Sizi var ya elek edeceğim. Elek. Acımayacağım size. Gelin buraya. Elek edeceğim sizi. Her vuruşumda isabetli olacak. Gel. Gel iskelet. Bak. Biçtim abi bunları şu an. Dans mı edelim seninle? Gel. Oo, sakin, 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 sakin. Sakin ama vallahi sakin. Özür dilerim, sakin. Heh, özür dilerim, sakin ya. Gelmeyin abi. Gelmeyin. Yemek yiyelim, yemek molası. <laughs> Sakin, ben size bir şey demedim. Ama şu ömürceği keserim. Hı. Şurada bir paket açacağım arkadaşlar. Beni salın ya vallahi. Bunlar abi laf da söylenmiyor. Laf söyleyince direkt üç dört kişi kes kesmeye geliyorlar sizi. Öl, öl. Bak adam üstten atladı. Bana havada vurdu bir de. Gördüm ben onu. Video çekmiştir yani onu. Havada vurdu adam bana. <laughs> Şaka.
Bu arada sinirli değilim yani. Gülüyorum, eğleniyorum bunlarla şu an. Sinirli <laughs> değilim. Garip yani. Minecraft'ın mantığı çok garip ama adam havadan geliyor, sıkıyor bana. Çöp ya, bunu direkt atacağım. Legendary Epic gelmiş. Abi bu ne, üstüm demir kılıç, demir kazma bir şeyler oldu yani. Üstüm full demir oldu kısacası. Ya mal gibi aşağı düştüm. Size abi size bir soru. Havadan ok sıkabilir misiniz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum sizi. Yine adamlar beni aşağı attı bu arada. Allah aşkına bir gidin ya. <laughs> Beni bir salın. Allah bela ya adam var. Bak öldüm. Burada ölürüm ben. Bak bir de tıfıl var. Ha siz birbirlerinize saldırın ya biraz şöyle birbirinize saldırın, ben altın elmamı yiyeyim. Oo! Heh, zombiye vur, tamam. Öyle şeyler yapın ya, zombilere vurun biraz. Güzel, siz <laughs> hala kapışıyorsunuz. Çok otuz bir level olmuşum ya. Okey. Şimdi boss'a saldırabiliriz. Arkadan direkt şu sinsice gelebilir miyim? Şunu da atalım. Aa yok, gelemiyormuş. Adam direkt fark etti. Gel abicim. Sen bir aşağı düşsen iyi olur bu arada. Patlat orayı. Heh, tamamdır. Ben eşyalarını alacağım çünkü senin. Bu sandığın içinde ne var? Oy, İçinden bayağı bir elmas melmas çıktı. Güzel. Gel abicim. Seni bir döveceğim. Şunları neden atıyorum? Çünkü ben elmasları falan gelmez diye belki attım onları. Bu son kulemiz bu arada. Eve döneceğim bundan sonra. Oh güzel. yirmi yedi tane elmasımız oldu. Bu kızıltaş lambasını alabilirim. Şunları atalım. Şunları da bir atalım. Su var mı? Su yok. Ve eve ışınlandım ben. Ee, nasıl yapacak? Şimdi şunları bir geçici şuraya boşaltacağım. Envanterim bir rahatlasın istiyorum çünkü şu an. Şunların hepsini bir boşaltalım. Sandık lazım. Ee, burada biraz daha elmas var. Altın var bayağı bir güzel. İşte bir tane daha şöyle altın yapacağız. Hmm, altından elmasa da camla çevireceğiz abi. Diğer taraftan biraz daha cam getirdim ben şimdi. Şöyle iki tane daha koyalım. Tık tık. Yanlış koydum. Şöyle. Tamamdır. Dört tane elmas sandığımız var şu anda. Ee, bir tane daha yapabilirim istersen. Ama o bence şu an ona gerek yok. Buraya mesela bloklar gelsin şöyle. Blokları buraya koyalım. Tık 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 tık. Şöyle. Bloklar buraya gelsin. Değerliler buraya gelsin. Bunlar blok sayılır. Buraya yemekler gelsin. Buraya da ekipmanlar gelsin arkadaşlar. Bence böyle bir sandık düzenimiz gayet güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünkü yaptıklarımız bence gayet güzeldi. Videoyu yine kısa tuttum arkadaşlar sizin için. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, bazı insanlar izlemiyor. Ben de kısa videolar üretmeye çalışıyorum. Maksimum böyle on beş on yedi dakikalık. Ee, diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.